Merhaba arkadaşlar. Bugün alınamayacak bir risk alacağız. Çok riskli bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu arada YouTube'a ilk videom. Bilmiyorum beğenir misiniz ama bu tür içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar öncelikle. Evet, videomuzun konusunu anlatayım arkadaşlar. Videomuzun konusu. Şimdi ben abime arkadaşlarımda kalacağım dedim bugün. Hatta arkadaşlarımın yanına gittim falan. Oradan aradım. Şu an abim beni arkadaşlarımda kalıyor olarak biliyor arkadaşlar. Tek başına kalacak ve tek başına kalmaktan çok korkuyor. Hani psikolojisi falan bayağı bozuktu. İlaç falan almıştı hatta geçmişinde. O yüzden tabii bir tık riskli olacak çünkü abim çok sinirli bir insan. Ona korkutacağız arkadaşlar, işte onu korkutma şakası yapacağız. Bayağı bir korkutacağız, hatta altına sıçacak. Olayımız bu kadar arkadaşlar. Video böyle. İnşallah bir aksilik olmaz. Güzelce korkuturuz. Kameralarımı yerleştireceğim birazdan. Ve videoya başlayacağım. Size de keyifli seyirler.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Kapıyı açacağız. Şöyle kapıyı açalım. Tamam arkadaşlar, şimdi eve girdik. Hemen kameraları kurmam lazım benim. Çünkü abim bir 15-20 dakikaya gelir. Arkadaşlar ilk olarak abimin odasından başlayacağım kamera yerleştirmeye. Şimdi ayırt etmemesi için şuralara baktım. Güzel bir yer bulamadım. En mantıklı yer dedim hani uzaktan çekimde olabilsin diye. Şurası arkadaşlar. Bakın kamera burada. Kamerayı bu şekilde koydum. Kitaplar biraz devrildi ama anlayacağını sanmıyorum. Kameramız burada. Şimdi diğer kameraları yerleştirmeye gidelim. Çok güzel olacak. Let's go. Evet arkadaşlar, bir tane salona koydum kamerayı. Şu şekilde prizin arkasına doğru sakladım. Çok mükemmel bir yerde, asla göremez, fark edemez. Bir tane de şuraya bir yere koyacağım, koridora. Çünkü koşuşunu izlemek istiyorum. Oraya da koyalım. Ondan sonra saklanmamız lazım. Evet arkadaşlar, salonda biraz düşündüm nereye koyacağım diye ama sonunda buldum. Çok güzel bir yer buldum. Şu şekilde göstereyim. Yani hayatta fark etmez zaten. Yerde çöp dursun bir ay almaz anasını satayım yani. Demez yani yerde çöp var. Şunu alayım bir çöpe atayım demez arkadaşlar. O yüzden çamaşırlar varmış gibi pafın üstüne koydum onları. Bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Şimdi kameralar tamam. Abimin gelmesini bekleyeceğiz. O yüzden saklanmamız lazım. Hadi yer buldum da saklanalım. Arkadaşlar şimdi bir yer buldum. Işıkları da kapattım bu arada çünkü her an gelebilir abim. İki koltuğun arasına arkadaşlar şöyle bir yere, hatta top da var, topu da çıkartırım. Şuraya sıkışacağım. Çekebildiğim kadar çekeceğim kendimi. Zaten kameralar hazır. Abim bekliyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya girdim. Şimdi abime ses geliyor.
Arkadaşlar abim geldi. Şimdi odasına gitti. Kapıyı kapattı. Büyük ihtimalle bilgisayarla oynayacak. Yavaştan başlayalım korkutmaya şimdi. Benim burada olduğumu bilmiyor. Şu şekil. Işıkların hiçbirini de açmadım. Mecbur flash yakmak zorundayım. Ama kapısı kilitli olduğu için sorun yok yani. Flash da yakabilirim. Şimdi yavaştan gideceğim. Muslukları açacağım. Kapılara falan vuracağım. Çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar ilk olarak kapıya vuracağım şimdi.
Bu kim amına ya? Kim lan bu? Allah Allah.
Arkadaşlar. Kendisi orada.
Pis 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 pis. Lan bu ne yerlerde çöp möp? Camdan mı girdi? Pis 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 pis. Alo. Ben vallahi aşkım yazdım da sana bu. Kedi mi geldi? Ne oldu? Haso evde yok. Ya yok evde. Odamdayım, oyun oynuyorum anasını satayım. İlk baş bir kat kat ses geldi. Sonra ne bileyim bir şey sesi geldi, mutfaktan bir şey sesi geldi. Geldim baktım camlar mamlar da bu perdeli açık bir tek. Ses geliyor. Kedi medi de yok. Pis pis yaptım yok.
Ya ne bileyim ben anasını satayım. Bak nefret ediyorum tek kalmaktan zaten ha. Şato gibi bir yer burası.
Arkadaşlar beyefendi altına sıçtı bir tık. Bütün ışıkları açmış. Her yerin ışığı yanıyor yani şu an. Ama asıl korku şimdi başlıyor arkadaşlar. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Aklımda bir fikir var. Buranın kapısını kapatacağım sert, sert bir şekilde. Bak konuşamıyorum heyecandan. Ondan sonra bakalım neler olacak.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti. Ama ha. Ne oluyor lan? Lan. Oğlum. Ne oluyor lan? Ama camdan mı yapıyor? Ne yapıyor? Kapat şu camları ya.
Hayır. Adıma sıçtım. Arkadaşlar şimdi tekrardan odasına kaçtı. Bayağı sinirlendi. Büyük ihtimalle bıçakla falan çıktı. İnşallah bize bir şey olmaz. Şimdi tekrardan son hamlelerimi yapacağım arkadaşlar. Çok kötü korkutacağım onu.
Onun s**erim ha. Ne oluyor ya? Tövbe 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 bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Kimse yok mu ya?
<laughs> Aşkım. Lan askılık maskılık devrilmiş. Ne bileyim. Vallahi şeyim geldi ha, aksi paniğim geldi ha, askı maskı devrilmiş içeride. Lan ne bileyim ben girdim odama kapıyı kilitledim, nasıl dışarı çıkayım? Lan kapının ağzındaki askıyı kedi nasıl devirebilir acaba? Camımı da kapattım. Vallahi kötü oldum. Lan yok biri değil çıktım baktım kimse yok. Ne?
Arkadaşlar, abimi duyduğum kadarıyla şu ana kadar çok güzel korkutmuşuz.
Cihat'ın niye telefonu çalmıyor?
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi son kozumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi altına sıçırtacağım onu işte.
Lan sikim ya. Lan hiç insan mı? Lan sikim. Kim? Ne oluyor? Kim var?
Açsana amına koyayım.
Sikerim ama.
Abi dur dur dur, şaka yaptım. Dur benim, vallahi benim, dur. Dur. Abi dur dur dur, şaka yaptım. Vallahi şaka.
Amına kodumun şerefsizi.
Aa. Ah.
Neye şaka yapıyorsun?
Abi dur.
Neye şaka yapıyorsun oğlum?
Dur. Vallahi şaka.
Gerizekalı.
Kandırdım abi, dur.
Çık siktir git evden.
Ya abi.
Çık dışarı.
Vallahi YouTube çekiyorum.
Oğlum çık. Sikerim YouTube'unu mutu. Çık lan.
Abi.
Elim ayağım titriyor hala. Amına kodum salağı.
Dur dur.
Çık dışarı. Çık siktir git.
Abi.